Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şebap Üstadlarından sevgili Alaaddin Demir abinin kümeslerinden sesleniyoruz. Kendisini önce bir tanıyalım.
Alaaddin Demir, Erzurumluyum. Bursa'da ikametgah ediyorum. Şebap güvercininde yaklaşık dört ırkını kendimde barındırıyorum, besliyorum.
Abi ne zamandan beri şebap besliyorsun?
Şebap yaklaşık on yılı aşkın süredir baş, besliyorum.
Hı.
Onun öncesinde farklı bir ırk besliyordum. Ondan sonra şebap bir sevda, bir sevgi yani şey değil. Gördüğümde beğendim. Yaklaşık on yıl aşkın süredir de şebap güvercini bakıyorum.
Şimdi bize e, bugün daha önce ben şebap konusunda e, televizyonda birkaç program çektim. Sevgili Alaaddin abi de onu söyledim. E, şebabı detaylarıyla, renk detaylarını anlatacak olan sevgili Alaaddin abim. Daha önce hiç bunu bu şekilde detaylı olarak kimse anlatmamıştı bizde. Alaaddin abi sağ olun, bize e, renklerini anlatabilir misin sana zahmet?
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi neyle başlayacağız burada?
Şimdi masada mavi dediğimiz ırkımız var.
Hı hı.
Programımızda da ifade ettiğim gibi şebap güvercini beş ana ırktan müteşekkil.
Hı hı.
Mavi, çakmaklı, miski, kürenk ve Arap kuşlarından müteşekkil.
Hı hı.
Dediğim gibi iki tane ırk, miski, kürenk kendi arasında birbirinin kombini, birbiriyle çalışabilen, mavi ve çakmaklı da birbirinin kombini, birbiriyle çalışabilen e, ırklarımız.
Evet.
E, hemen hemen ırklar arası özellikler değişiyor işte. Onda siyah olmasını istiyorsun, öbüründe kahverengi olmasını istiyorsun.
Hı hı.
Onda rengin krem olmasını istiyorsun, bunda rengin maviye kaçmasını istiyorsun. Ama anatomi olarak hemen hemen şebap güvercinlerinin ırklarının tamamında istenilen şeyler aynı.
Evet. Şimdi mavide istediğimiz ne abi? Bu şu anda bizim ekranda görüntülediğimiz mavi. Mavide olmazsa olmazlarımız neler abi? Kriterlerimiz neler? Onlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Mavi de bir kere her kuşta olduğu gibi mavi de olmazsa olmazlarımızdan birisi kuşun renginin maviyi andırır olması.
Hı hı. Gövde rengini.
Gövde renginin, gömlek renginin kesinlikle mavi olması lazım. Kuşun üzerindeki çizgiler, kolonlar, kolon dediğimiz kanatların üzerinde bulunan kolonlar kesinlikle zeytin rengini andırır, siyahımsı olması gerekir.
Hı hı. Evet.
Gagalarının siyah, tırnaklarının siyah, göz renklerinin kendi rengini yakın, kendi rengine yakın çakırımsı bir renk olması gerekir.
Evet.
E, mavi de göğüs tonajı olarak çok eskiye baktığımızda göğüs, e, göğüs tonajları daha mat ama son zamanlarda arkadaşlarımızın dediğim gibi bu kuş ırkını geliştirmesiyle birlikte göğüs rengi kriterler arasına gümüşümsü bir renk olarak girmiş.
Hı hı.
Ve göğüste hafif hilalimsi bir morluk arzu edilen kriterler arasında. O yüzden şu an bu kuşumuz da o gerekli kriterleri taşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında kuş, kostüm masa kuşu diyoruz. Kuşlarımızın ellerinin, ayaklarının, paçalarının gelişmiş olması, cüsselerinin iri olması ve duruşlarının dik olması önemli.
Evet.
Ee, bu bağlamda baktığımızda surat yapılarının, kafa şekillerinin e, şekilli olması, alınlı olması önemli. Arzu edilen kriterler bunlar.
Hı hı.
E, dediğim gibi bu kuş e, kombine olan çakmaklığıyla birlikte çalışıyor. E, isterseniz çakmaklıyı da getirin.
Getirelim. Şimdi şöyle.
E, hatta şöyle yapalım mı?
E, hı hı.
Programımızda maviyi, çakmaklıyı, miskiyi ve kürengi farklı farklı değerlendirmiştik. İsterseniz mavinin yanına çakmaklı koyun.
Tamam, öyle yapalım.
Olur mu?
Olur tabii. Tamam, öyle yapalım.
Evet, şimdi masada birbirini kombini dediğimiz iki e, şebap güvercin cinsi aynı anda bulunmakta. Mavi ve çakmaklı dediğimiz ırklar, şebap güvercinin iki ana unsuru kuşumuz. Normalinde bu kuşun üzerinden bakın, karşıdaki dişiye bakın.
Hı hı.
Üzerinden o siyah dediğimiz pulları kaldırdığınızda maviyle hemen hemen aynı renk olacak.
Tabii.
Normalinde çakmaklının da gömlek renginin mavi gibi olması gerekir. Mavi olması gerekir.
Hı hı.
Üzerinde, mavinin üzerinde pul olduğunda biz bu kuşa çakmaklı diyoruz. Kremin üzerinde pul olduğunda, kahverengimsi bir pul olduğunda buna da biz miski diyoruz.
Hı hı.
Şimdi mavi ve çakmaklı ırkları, mavi dediğim gibi renk kartelasına baktığınızda birkaç tonajda mavi olabilir.
Evet.
Çakmaklı olarak baktığınızda da çakmaklının üzerindeki pulla çakmaklının kendi arasında sınıflandırılmasını sağlıyor.
Hı hı.
Kuşun üzerindeki pullar sık birbirine geçkin, aralıklarında beyazlar gözükmüyorsa biz bu kuşa karala, bir başka tabirle poslu diyoruz.
Hı hı.
Çakmaklı ancak poslu ya da karala diyoruz. Yok, kuşun üzerindeki pullar taneli taneli ve arasında beyazcıklar varsa, beyazlıklar varsa bu sefer bu kuşa taneli çakmaklı diyoruz.
Bunun gibi mesela.
Masadaki iki kuşumuz da, evet, masadaki çakmaklı diye adlandırdığımız iki kuşumuz da bakın pullarının arasında beyazlıklar var.
Hı hı.
Bu masadaki iki kuşumuz da taneli çakmaklı.
Evet.
Taneli çakmaklı. Mavi ile çakmaklı arasında masaya koyduğunuzda ikisinde de hemen hemen istenen kriterler birbirinin tıpkı aynıdır.
Kesinlikle aynıdır. Aralarındaki tek şey mavinin tek renk olması, çakmaklının da üzerinde pul olmasıdır. Ama istenilen kriterler birbirinin kombine olduğunda istenilen özellikler mutlaka birbirinin aynıdır. Onda da gaganın siyah olması gerekir, bunda da gaganın siyah olması gerekir. Onda da gözün çakır olması gerekir, bunda da gözün çakır olması gerekir. Onun da tırnaklarının siyah olması gerekir, bunun da tırnaklarının siyah olması gerekir. Onun da toka renklerinin, bakın mavinin üzerindeki toka rengine bakın.
Evet.
Çakmaklının üzerindeki toka rengine bakın. Hemen hemen birbirinin aynısı.
Birebir, birebir hemen hemen aynı.
Onun da toka renginin aynı olması lazım. Onun da toka renginin aynı olması lazım. Onun da kuyruğundaki tokaları aynı olması gerekir.
Hı hı.
Ötekinin de bir diğerinin de toka renklerinin aynı olması gerekir. Şöyle göstermek gerekirse biz kuşun kanadındaki renkle kuyruğundaki toka renginin eşit olmasını isteriz. Böyle siyahlığı.
Tonaj farkı olmayacak değil mi abi?
Şunu. Tonaj farkı olmayacak. Evet.
Aradığımız en önemli kriterlerden birisi.
Ve çakmaklı kuşunda değerlendirilirken kuyruk orantısı dediğimiz bir durum söz konusu.
Evet.
Atıyorum bu kuşa on üzerinden puanlandıracaksınız.
Hı hı.
Kafasına bir puan verdiniz, gözüne bir puan verdiniz. Kuyruğuna geldiniz, kuyruğuna da puan vereceksiniz. Kuyruğu böyle her iki taraftan eşit olan kuş daha yüksek puanlar alıyor.
Hı hı.
Atıyorum üç bu tarafında, üç bu tarafında farklı puan alıyor. dört bu tarafında, dört puanda daha farklı puan alıyor.
Hı hı.
Düz olan kuşumuz daha düşük puan alıyor.
Evet.
Bunun dışında kuyruğu böyle açtığınızda bakın böyle saç tokası gibi bir şekil var. Doğru mudur?
Evet. Evet.
Bu saç tokasının bu kuşun kuyruğunda olması ayrıca istenilen bir özellik.
Hı hı.
Bunun rengi de öyle. Renginin de soluk olmaması aynen kanat tokasında olduğu gibi siyah olması lazım ki bu kuş muteber bir kuş olsun. Belinin üstü görüyorsunuz. Sırtındaki renkle aynı. Kesinlikle bir leke yok. Bu da puanlandırılan özelliklerinden birisi.
Hı hı. Tabii bazı kuşlarda gölge gibi oluyor.
Kuşun altını kaldırdığımızda altında da tıpkı belinin üstü gibi beyaz olması gerekir.
Hı hı.
Bu da çünkü puana haiz bel üstü ve bel altı puanlanan kısımları. Ve böylece bu kuşu değerlendirmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Kafa renklerine bakıyorsunuz. Normal gömlek renklerine bakıyorsunuz. Dediğim gibi duruşları masa kuşunun aynı oranda bir kuş koyabilirsiniz. Masada da yatık duruyordur.
Evet.
Ama şebap kuşu dediğimiz kuşun masaya koyduğunuzda dik duruyor olması lazım. Kendisini sergiliyor olması lazım.
Hı hı.
Böylece daha yüksek puanlar alması söz konusu.
Peki farklı renk olarak şimdi bir de e,
Bunun dışında ben de benim barındırdığım, beslediğim miski ve kürenk var.
tamam.
İsterseniz onlardan da getireyim.
Tamam. Onlardan da e, şimdi ana renk olarak beş rengimiz var dedik.
İkisini de öyle değerlendirmiş olalım. Beş rengimiz var.
Siyahı çıkartıyoruz. Sizin koleksiyonunuzda yok ama diğer dördünü e, burada detaylarla tekrar anlatacağız.
Diğer dördü mevcut ve bakıyoruz, evet.
Şimdi mavi ve çakmaklıyı inceledik.
Mavi ve çakmaklı, evet. Yüzeysel geçmiş olduk. Tabii bunları böyle detaylı anlatabilmek mutlaka saatlerce zaman alır.
Tabii tabii çok uzun zaman. Kesinlikle öyle. Şimdi e, bir de miski ve kürek alacağız.
Kürenk ve miski.
Tamam peki.
Değerli kardeşim, şimdi bu beş ana kritere ayır, ayırdığımız şebap güvercin ırklarından kürenk dediğimiz ırk.
Hı hı.
Biraz önce de ifade ettiğim gibi aslında kuşların geliştirilmesiyle birlikte tamamında istenilen özellikler üç aşağı beş yukarı aynı.
Evet abi.
Kası olarak, yani cüssü olarak boyunları, boğazları, elleri, ayakları, paça yapıları, bellerinin genişliği, kafa şekilleri, surat şekilleri üç aşağı beş yukarı aynı normlar isteniyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak iş renge döndüğünde, yani branşlaştığında, renge döndüğünde, çünkü bu kuşu maviye boyarsanız mavi dersiniz.
Evet. Tabii.
Üzerine benek koyarsanız, siyah benek koyarsanız çakmaklı dersiniz, kahverengi koyarsanız miski dersiniz.
Evet.
İş renge döndüğünde bu kuş kendi arasında ırklaşıyor.
Hı hı.
Bu kuşumuz kürenk kuşu. Kürenk kuşuna baktığımızda bu işe gönül vermiş, emek vermiş abilerimiz, kardeşlerimiz bunu krem olarak, rengini krem olarak değerlendirmişler.
Evet.
Sarımsı krem olarak değerlendirmişler. Bu kuşta özel, istenilen renk de kuşun bir bütünlük arz etmesi, renginin bir bütünlük arz etmesi çok önemli.
Hı hı.
Kürenk kuşu, diğer kuşlar da öyle, kesinlikle iki renk olmamalı. Tek renk olmalı. Kuşun kafasından kuyruğuna kadar kuşun tek renk olması önem arz ediyor.
Biz renk tonunu kabul etmiyoruz değil mi? Tonaj olmayacak bunda. Yani bir iki ton ayrı, yani kuyruğa doğru olmuyor.
Farklı tonlar olmayacak. Kuşun tek rengi olacak.
Değil mi?
Kafası ne renkse omuzları da kuyruk üstü de aynı renkte olmalı.
Hı hı.
Dediğim gibi bunlar da miskiyle, miski hani şöyle söylemiştik. Çakmaklı ve mavi birbirinin kombini, kürenk ve e, miski de birbirinin kombini demiştik.
Hı hı. Evet.
İkisinde de göğüs sarılığı istiyorduk.
Hı hı.
İkisi birbirinin kombini olması hasebiyle ikisinde de aynı sarılık istenmiyor.
Kürenk kuşunda daha yüzeysel bir sarı, oysa ki kombini olan miskide daha yoğunluğu olan bir sarılık isteniyor.
Hı hı.
Biraz sonra yan yana getirdiğimizde de bunun kombini olarak orada daha iyi anlatacağız.
Evet.
İkisinin arasındaki göğüs kınası dediğimiz bizim göğüs tonajının ne kadar işte kürenkte ne olması lazım, miskide ne olması lazım onu orada göreceğiz. Ellerinin, ayaklarının paçalarının yine bunlarda da gelişkin olması önemli. Dişi kuşumuz henüz bu senenin yavrusu. Gördüğünüz gibi surat yapısının, boyun yapısının bu senenin yavrusu.
Hı hı. iki bin yirmi bir yavrumuz bu şu anda gördüğümüz. Ee, yaklaşık ne kadarlık abi bu? Takriben beş altı aylık bir yavru ama yavru ben buradayım diyor.
beş altı aylık. beş altı aylık bir yavru. Evet.
Bağırıyor maşallah. Allah can pekliği versin.
Seneye Allah nasip ederse bu yavru çok daha aşamaları kaydedecek.
Evet.
Ondan sonra yavru bakacak, daha olgunlaşacak. Ve seneye baktığımızda belki de o kuşu tanıyamayacağız. Bu kuş o kuş muydu diye.
Bu kuşumuz, bu kuşumuz ne kadarlık abi?
O kuşumuz da geçen senenin yavrusu.
Geçen sene yavrusu.
Geçen senenin yavrusu, evet.
O yavaş yavaş renk olarak oturmaya başlamış.
Yavaş yavaş renk olarak oturmaya başlamış.
Kasada ona keza.
Kuşun yine rengine uygun toka renginin ve şey kolon renginin olması gerekir.
Hı hı.
Kuşun üzerindeki kolon rengi kuşun rengiyle uyumlu olmalı.
Evet.
Çok açık olduğunda, biraz önce ifade ettim, çok açık olduğunda üzerinde bunun kolon olmadığında kuşa beşiksiz dersiniz. Yani üretilmiş, sonradan üretilmiş ya da farklılaştırılmış, farklı renkle, ırkla çalışılmış şeklinde ifade edilebilen beşiksiz gibi algılanır.
Hı hı. Ama şebap camiası bunu kabul etmiyor.
Kuşun kabul etmez, revaç görmez.
Hı hı.
Bunun üzerinde kesinlikle kendi rengine uygun, yumuşak dediğimiz tarzda kolon renginin olması mutlaka şart.
Evet.
Biraz önce mavi çakmaklı da gösterdim. Bunlarda da toka, kuyruk tokası önemli.
Hı hı.
Kuyruk tokasının mutlaka kolon rengine uygun şekilde olması gerekir. Ee, kolonlarının renginin sert, yani daha siyaha kaçan olmaması gerekir.
Evet.
Siyaha kaçan kuş direkt hemen şu akla gelir. Miskiden çıkarmış. Miskiye daha yakın.
Çalışılma. Çalışılmış yani.
Şey, miskiyle çalışılmış. Miski ırkına daha yakın.
Hı hı.
Miski bununla kardeş ırk.
Evet.
Ancak kendi arasına baktığında kürenge mi daha yakın, miskiye mi daha yakın? Miskiye daha yakın.
Evet.
Mesela o dişi yavru kürenge daha yakın, kürenk. Ama kolonları birazcık daha sert olsaydı bu sefer bu kuşumuz miskiye daha yakın diyecektik.
Evet.
Ee, bunun dışında göz rengi yine kendisi rengine uygun açık göz rengi olmalı. Gagası somonlarına kadar somonlarıyla birlikte beyaz olmalı. Zaten bu kuşumuzda tırnak sıkıntısı yok. Tırnaklar beyaz.
Hı hı.
Ondan sonra iskelet yapısı önemli. Kuşu masaya koyduğunuzda kendisine baktırabilen, kendisini izletebilen dik duruşlu olması gerekir. Ee, Evet, şu an söyleyebileceğimiz o kadar. Yine değerlendirirken, puanlanırken tabii bunlar yüzeysel bizim saydığımız şeyler.
Hı hı.
Kuş masada şimdi birkaç unsurunu saymaya çalışıyoruz.
Evet.
Ancak bu kuş değerlendirilmek üzere hakemlerin önüne çıkarıldığında bu kuşun tüy kalitesine varıncaya kadar, yumuşaklığına, rengine, uzunluğu, tüyünün uzunluğuna, kısasına, belinin üstüne, belinin altına, kuyruğunun altına, toka rengine, tırnağına, şuyuna buyuna varıncaya kadar çok şey e, kriterlerden geçiriliyor ve ona göre değerlendiriliyor.
Tabii. Kesinlikle.
Tabii bu hususta bizim de yarıştırdığımız, derece aldığımız kuşlarımız var. Aslında kupalarımız, kupalarımız mevcut. Hepsi yukarıdaki yerimizde var.
Hı hı.
Orada hepsi mevcut. Ona göre de ödüllendiriliyor kuşlar. Siz de bir anlamda yaptığınızın semeresini, karşılığını almış oluyorsunuz.
Doğru.
Mutlu oluyorsunuz. Bu bağlamda öyle. İsterseniz bunun yanına kombini dediğimiz miskiyi de koyalım.
Tamam, koyalım.
İkisini birlikte bir değerlendirmiş olalım.
Şimdi öyle yapalım.
Masaya bu kuşun kombini dediğimiz miski kuşlarımızı da yanlarına dahil ettik. Şimdi biraz önce dediğim gibi mavi ve çakmaklı da birbirlerinin kombini demiştik. Şimdi miski ve kürenk ayrı ayrı ırklar olmasıyla beraber birbirlerinin de kombinler bunlar. Bu kuşları birbiriyle çalışabilir. Kürenk kuşundan miski, miski kuşundan kürenk çıkarabilmeniz mümkün. O yüzden biz bu iki kuşa da birbirinin kombini olarak bakıyoruz.
Hı hı.
Üzerindeki pullar, pulların yoğunluğu, göğsündeki kınanın yoğunluğu bu kuşu, kuşu üzerine pul koyunca miski ediyor.
Evet.
İşte üzerinden pulları kaldırdığınızda da o şekliyle kuş kürenk oluyor. Normalde programımızda da bahsettiğim gibi normal şartlarda bu kuşun üzerinden pulları kaldırın.
Hı hı.
Aynen kürenk gibi olur. Çünkü gömlek rengi kürengi andırmalı, kürenk olmalı.
Doğru. Kesinlikle.
Şimdi bu kuşlarımızın miski dediğimizin yeni masaya getirdiğimiz kuşların biraz önce çakmaklı'da ifade ettiğim gibi bunlar da taneli miski olarak geçiyor.
Hı hı.
Taneli miski. Yine bunların üzerindeki pulların pul aralıkları açık olduğunda pullar arasında beyazlık gördüğünüzde bu kuşa taneli diyorsunuz. Ama pullar çok birbirine geçkin ve aralarında beyazlık gözükmüyorsa bu sefer kuşa poslu diyorsunuz.
Evet.
Poslu diyorsunuz. İşte kürenkle değerlendirdiğinizde bakın yan yana geldiler. Gördüğünüzde bak kürengin göğsündeki sarılık daha yoğun, şey daha az.
Hı hı. Evet.
Ancak miskinin göğsündeki sarılık daha yoğun ve ta bacaklarına kadar da iniyor.
Evet.
Oysa ki kürenkte ne istiyorduk? Göğsünde hafif hilalimsi sarılık istiyorduk.
İkisinin birbirinden ayırt edici e, renk özelliği diyebiliriz aslında.
İk, ikisini evet birbirinde ikisini birbirinden ayırt edici özelliklerin özelliklerin birisi.
Hı hı.
E, diğer taraf puanlamaya iş geldiğinde gaga rengi olarak, göz rengi olarak, kafa rengi olarak, bel üstü ve kuyruk altı olarak baktığınızda kürenk kuşuyla miski kuşu arasında hiçbir farklılık yok.
Hı hı.
Aynı özellikler istenir. Masada duruşları, e, iskelet yapısı aynı özellikler istenir.
Hı hı.
Elleri, ayakları, paça yapıları aynı özellikler istenir. Dediğim gibi ikisini birbirinden ayıran şey göğsündeki kına yapısı ve üzerindeki pul yapısı. Onun dışında bu iki kuşumuz e, ortak çalışılabilen, farklı farklı da addedebileceğimiz şebap ırklarından ikisi.
Abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Ee, inşallah izleyicilerimiz de şebabı dolu dolu anlamışlardır.
Ee,
Renklerinin ne demek olduğunu. Daha önce inan e, böyle detaylı olarak pek fazla ben görmedim. Ben de açıkçası çektiğim videolarda da e, televizyon programında da işlememiştik. Ağzına yüreğine sağlık. Güzel oldu.
ben teşekkür ediyorum. Siz vesile oldunuz bu bağlamda.
Teşekkür ederiz.
Sesimizi duyurulmasını hem yurt içinde mutlaka bu çekimler yurt dışından da yurt içinden de izlenilecek.
Kesinlikle çok fazla izleniyor. Onu da söyleyebilirim.
Bu bağlamda arkadaşlarımızın, dostlarımızın, gönüldaşlarımızın e, izlemesi, en azından neler oluyor, neler bitiyor. Tabii biz bununla ilgili e, istenilebilen özelliklerin, ben de böyle ukala da davranmak istemiyorum.
Estağfurullah.
Dediğim gibi bu hususta abilerim, kardeşlerim var. Çok emekler vermişler, bugünlere getirmişler. Ama söylenilebilecek üç aşağı beş yukarı içinde söylenilebilecek şeyler. Birçok arkadaşımız e, kara düzen bakıyor, nedir ne değildir falan.
Hı hı.
Onu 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 ona. Zaman zaman biz kuşun şeyini nasıl diyeyim, kendisine yakışan dişisini, kendisine yakışan erkeğini bulamadığımız için kuşu bir seneden fazla tek tuttuğumu bilirim ben.
Hı. Doğru olan da o zaten abi.
Ama insanlar ne yapıyor? Aa boş durmasın, şunu şuna vuralım bakalım ne çıkıyor.
Yok.
Deneme yanılma tahtası değil. Kuşun bu sefer ırkını bozuyorsunuz, şeklini bozuyorsunuz.
Çok doğru. Evet.
O yüzden e, gönüldaşlarımız, hobidaşlarımız ne oluyor, nereye gidiyor, nasıl oluyor bilmelerinde fayda var. Bu bağlamda sesimizi duyurmamızda aracı olduğunuz için ben teşekkürlerimi sunuyorum.
Ağzına yüreğine sağlık abi.
Camiam adına da şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun.
Ağzına yüreğine sağlık. Sevgili izleyicilerim, sevgili arkadaşlarımız, e, Alaaddin Demir abi Facebook adresinden ulaşabilirsiniz. Alaaddin Demir Facebook adresinden kendisine şebaplarla ilgili sorular da sorabilirsiniz. Doğru mu abi?
Başımın gözümün üstüne olur.
Yani her zaman size mutlaka doğru cevapları da verecektir.
Olur.
Kendisi bu konuda ciddi anlamda üstadlardan. Ben kendisine saygı duyuyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olsun.
Sağ olasınız.
Bizi e, üretimhanesinde misafir etti. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı mutlaka eksik etmeyin. Alaaddin abi sorularınızı dediğim gibi Messenger üzerinden, Facebook üzerinden her türlü sorabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun.